Vettel, Webber ve Rosberg'le sezonun on birinci startını veriyoruz. Hamilton ileriye atıldı. Yerini koruyacak gibi gözüküyor. Vettel içeri kapatmaya çalışıyor. Rosberg şu anda Webber'i geçti. İçeriye girmeye çalışıyor. Button geldi. Üst üste blokajlar var. İki Lotus yan yana. Webber startını kaybeden ismi şu anda. Alonso, Webber bir kez daha kaybetti. Sauber'le Hülkenberg harika start aldı. Di Resta'nın arkasında Grosjean var. Uzun düzlükte Sebastian Vettel liderliği alıyor sevgili seyirciler. Hamilton'a atak yaptı. Button şu anda Rosberg'le yan yana geliyor.
bir elli beş nokta üç.
Müthiş.
Webber son tur zamanları işte Ferrari ile Alonso hava koridorunda bu kez Mercedes'i avlamaya çalışıyor. Rosberg içeride, Alonso dışarıya geçti. Ve üçüncü sıra geliyor Fernando Alonso'ya. Alonso dokuzuncu başladı yarışta, üçüncülüğe tırmandı. İlk odaklan dediler. Telsizden ve Vettel pitte. Yarışın lideri Sebastian Vettel. Orta hamurla devam ediyor. Şu anda Hamilton ve Alonso start düzlüğünde, Vettel içeride. Şu anda Vettel ikinciliğe düşmüş gibi gözüküyor. Pit çıkışında iki ezeli rakip karşı karşıya. İki dev takım Ferrari ve arkasında Mercedes. Alonso içeri kapattı. Hamilton dışarıdan geliyor. En hızlı turu elde ettikten sonra Alonso sendeleyerek de olsa yerini korumayı başardı sevgili seyirciler. Alonso şimdi yerini sağlamlaştırıyor. Çok kritik yarışın gidişatı ve, ve arkasında Sutil'le Di Resta, tehlikeli bir grup oldu gerçekten bu grup. Hafif dışarıya taştı Gutierrez. Maldonado dışarıda, Gutierrez içeride. İki Force India arka arkaya. Gutierrez sırayı aldı ve tehlikeli olduğunu söyledik grubun açıkçası. Bu kadar sabıkalı isim bir araya geldiğinde sarı bayraklar var. Önde olacak Vettel. İşte son şikan Sebastian Vettel için, R B dokuz için, Red Bull için. Spa-Francorchamps'da, Belçika'da galibiyetin adı Sebastian Vettel. Bu sezonki beşinci zaferi, son üç yılın dünya şampiyonunun.
Fernando Alonso. Grande Curve'ye dönüyoruz. Roggia şikanına doğru geliyoruz. Vettel'le son iki yılda çok iyi kapıştı Alonso burada. Tehlikeli hamlelerini görmüştük. Webber içeriği kapattı. Alonso dışarıyı bıraktı. Alonso dışarıdan geliyor. Çizgi avantajı Webber'de. Santimler kaldı pilotların arasında ve Alonso zorlayarak Webber'i geçmeyi başarıyor. Çok kritik ve güzel bir atak geldi. Dışarı...
İşte burada ortalık karışıyor. McLaren teması ile beraber geçti. Bakalım bunu inceleyecek mi komiserler? Roggia şikanı da çok kritikti. Buraya gelişte de yine blokajlar var ve Paul Di Resta'nın yarış dışı kaldığı an ekranlara geliyor.
Uzun start düzlüğü Alonso Massa'nın hava koridorunda ve Massa'yı rahatça geçiyor. Şimdi şampiyonun zirvesiyle aynı tablo oluştu. Vettel'e karşı Alonso. Sebastian Vettel Red Bull'la pite geliyor. R B dokuzda çabuk ve sorunsuz bir pit stop Red Bull için.
Box, Mark, box.
Webber'i de pite alıyor. Geçiş sırasında herhalde İtalya'da seyirciler daha da iyi anlasın diye sürekli İtalyanca konuşuyorlar. Stella ile Alonso. Alonso yola devam ediyor. Temposu iyiydi söylediğimiz gibi. Çabuk pit stop. Alonso pite geldi. Yarış sonuna doğru lastik ömrünü uzatmaya çalıştı sanıyorum Ferrari. dört turluk bir avantajı olacak bu lastiklerle beraber. Aslında o da tabii kazanmak niyetinde, kazanabileceği bir otomobile oturmaya çalışıyor. Ön bölümde iki McLaren'in mücadelesi var. Raikkonen içeriği kapattı. Hamilton hava koridoruna dışarıdan geliyor. Mercedes, Lotus içeride. Hamilton dışarıda. Raikkonen direnmeye devam etti. Hamilton orada bölümünde.
Kaldı.
İşte Lotus ve bir kez daha belki de Kers'i kullanan Hamilton şu anda Raikkonen'in önüne geçmiş gibi gözüküyor. Lewis Hamilton önde. Raikkonen'i geçmeyi başarıyor. Daha hızlı çıkabilecek mi düzlüğe Hamilton? Önde şampiyon Button, arkada bir başka şampiyon Hamilton. İki eski takım arkadaşı. Hamilton içeriye geçiyor. Jenson Button çok fazla direnme şansı olmadığını biliyor açıkçası. Ve Hamilton dokuzuncu sırayı aldı. İşte Sebastian Vettel altıncı galibiyetle iki bin on ikiye damga vurmaya devam ediyor. Vettel Ferrari'yi kendi evinde mağlup ediyor. Alonso ikinci. Polde yanında Rosberg. Grosjean ve Webber'le beraber start alıyoruz. Nico Rosberg Vettel'in yanına gelmeye çalışıyor. Şu anda iç çizgi avantajı yakaladı. Grosjean üçüncü sırada. Rosberg liderliği alıyor. Grosjean üçüncü. Dışarıdan Ferrari ile Alonso harika kalktı. Vettel yeri, geri alıyor yerini şu anda. Önce Rosberg, şimdi Fernando Alonso Ferrari ile beraber.
Aldı Vettel.
Vettel, Rosberg, Alonso, Grosjean. Webber, Massa ile Hamilton yan yana geldi. İki sene evvel burada bol bol temas etmişlerdi. Bir kez daha hala yan yanalar ve Hamilton Massa'yı geçmeyi başarıyor sevgili seyirciler. Alıştığımız şekilde ilk turda büyük bir fark açtı şu anda Vettel Rosberg'in önünde. Alonso, Webber'le Grosjean dördüncü ve beşinci sırada.
Okay, Lewis, we've been instructed to give.
Kimi Raikkonen'in Sauber'i geçtiği an ekranlara geliyor. on birinci sıra için. Ya da Webber'in başına gelen olayı engelleyecek çift kilitli bir mekanizma kullanmak zorunda takımlar. Lastiği taktıktan sonra çok az da olsa pit stop sürelerini uzatacak bu. Sergio Perez'in Hülkenberg'e yaptığı atak beklenmedik bir yerde geliyor. Zamanda pek çok kişi tarafından patlamaya hazır bir bomba olarak nitelendiriliyor bu olay. Güvenlik aracını görebiliriz. on sekizinci viraj en çok kaza yapılan yerlerin başında geliyor pistte. Daniel Ricciardo gelecek seneki Red Bull pilotu bariyerlere gömülmüş durumda. Birazdan bakalım pit stop yapacak olan pilot görecek miyiz? Ricciardo baskı altında da değil, yalnız başına gidiyor ilginç bir şekilde ama bir önden kayma ve bariyerlere, tek pro bariyerlere bu şekilde gömülüyor. Farkı açmaya devam ediyor Vettel. on iki saniye oldu fark. bir elli yüz seksen iki. Yine en hızlı tur geldi Sebastian Vettel'den. Bakalım Rosberg'in tur zamanı nasıl? Gutierrez'e iki bin sekiz ve iki bin dokuzda Massa Rally'den daha fazla puan almıştı. Webber atağa kalkma çabasında Gutierrez'e karşı ve şimdi Red Bull içeriye dalıyor ve Sauber'i geçiyor. Ama Singapur'da geçiş yapmak gerçekten zor. Raikkonen içeriye şöyle bir baktı. Mark Webber geliyor şimdi. Sauber'in içerisine daldı. Geç fren ve rakibini geçiyor. Webber altıncı sırayı ele geçirdi. İşte atak geldi. Raikkonen'le beraber Jenson Button ve Kimi Raikkonen. Jenson Button'ı aşağı yukarı on turdur takip ediyordu. Sonunda geçmeyi başardı. Şimdi Webber şansını denemeye çalışıyor. Günün ikinci kazası. Hülkenberg az önce bu arada geri vitese taktı. Zaman zaman sorular geliyor. Formula birde geri vites var mı diye. İşte görüntüsü bu. Kimi Raikkonen Button'la altı buçuk saniye fark açtı. Button lastikleri bitti derken işte iki tecrübeli isim yan yana geliyor ve Mark Webber geçiyor Jenson Button'ı. Otomobilde güç de kalmadığını belirtti. Webber altı yedi saniye yavaşladı şu anda Mark Webber. Massa sekiz saniye gerideydi. Finişe gelmeye çalışıyor Red Bull'la Webber. Kariyerindeki otuz üçüncü zafere doğru gidiyor. İşte motor problemi de başladı. Ve Mark Webber sezonun yedinci zaferi Sebastian Vettel için.
Yolda kalıyor.
Son üç yılın dünya şampiyonu, dördüncü şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor ve Singapur'da kusursuz bir hafta sonu noktalıyor.
Yanında Hamilton, Grosjean ve Rosberg onları avlamaya çalışacak. İlk sektör sonuna kadar sürecek olan heyecan başlıyor. Vettel şimdi yerini korudu. Hamilton ikinci, Grosjean üçüncü, Rosberg dördüncü geliyor. Alonso dışarıda beşinci gibi. Geçen sene üç otomobil burada kalmıştı. Ferrari yan yana ve işte Felipe Massa spin atıyor. Bir temas var Fernando Alonso ile. McLaren'ler dışarıda, Webber dışarıda. Rosberg geliyor, Massa geliyor. Alonso'nun içerisinde Rosberg biçmemek için frenlerken spin atıyor. Bu arada Gutierrez Button teması var. Perez dışarıda. Raikkonen'le Ricciardo yan yana geliyorlar uzun düzlüğün sonunda. Kimi Raikkonen dışarıda, Ricciardo içeride. Şimdi burada tabii kers kullanımı da önemli oluyor. Pilotlar ne kadar kersini saklayabiliyorlar. Dördüncü virajda karşı atak yapmaya çalışıyor Daniel Ricciardo. Raikkonen içeride Lotus'ta ve Raikkonen geliyor hava koridorunda şu anda Ferrari'nin Lotus'la beraber.
Push, push.
İçerideki yerini aldı. Alonso ve Raikkonen gelecek. Sarı bayraklar var ve bir Force India var. Paul Di Resta bariyerlerde gözüküyor. Büyük hayal kırıklığı Di Resta için gerçekten de sezon çok kötü gitmeye başladı. Yarış dışı kalma olayı Paul Di Resta için. Otomobilin arka tarafı kopuyor ve bu şekilde bariyerlere çarpıyor. Üçüncü pitleri izleyebiliriz. Webber'i Alonso'nun önünde gördük. Bakalım neler olmuş. Son tur zamanı çok kötü Fernando Alonso'nun ve Mark Webber'den beklenmedik bir an. İşte kıvılcımlarla beraber etkileyici bir sahne ama tehlikeli bir sahne. Ön kanat tamamen kırılıp ön lastiklerin altına girerse bir kaza yapabilir. Ayrıldığını görüyoruz burun kısmının. Nico Rosberg'de. Hava akımı tam o anda çünkü kanat gördüğünüz gibi düşüyor sevgili seyirciler. Ve Rosberg'i de podyumun dışına, hatta puan barajının dışına düşürüyor bu ön kanat. Yarışa geri dönüyor Kimi Raikkonen'in, Perez'in arkası ve lastik patlıyor sevgili seyirciler. Sergio Perez'de lastik problemi var şu anda. Yarışa heyecan gelecek muhtemelen. Vettel'le Grosjean yalnız kalmışlardı. Hamilton'ın Mercedes'le beraber kaybettiği çok büyük bir süre var geç pite girerek. Tamamen kopmuştu gruptan ve aslında işte işte Sutil'in Webber'e çarptığı an. Bundan sonra da otomobil alev aldı. Sebastian Vettel. Belçika, İtalya ve Singapur'dan sonra damalı bayrağı ilk sırada Kore'de Sebastian Vettel görüyor. İki Lotus podyuma çıkıyor Raikkonen ve Grosjean'la beraber.
Kalkacak, diğerleri avlamaya çalışıyor ve işte yarışa başlıyoruz. Hamilton aradan geçmeye çalışıyor. İki Red Bull'un arasına kadar girdi şu anda. Romain Grosjean liderliği alacak. Webber bir kez daha yavaş kaldı. Lotus'ta Grosjean lider. Webber Hamilton'la Massa arasında bir temas var. Vettel üçüncü sırada. Arka taraf karıştı sevgili seyirciler. Bir
Tekrar izleyelim neler olduğunu. Hamilton daha iyi bir çekiş yakaladı iki Red Bull'dan da ikisinin arasına girmeye çalıştı. Arka bölümün karıştığını göreceğiz ilk virajda. Romain Grosjean Vettel'den çok daha iyi bir ivme yakalıyor. Anında içeriye geçti ve çizgi avantajını çok önceden yakaladı. Webber burada var. Raikkonen'le Button start düzlüğünde yan yana geldiler. Raikkonen çizgi avantajını yakaladı. Arka tarafta da Ricciardo şu anda Bottas'ı geçiyor. Pite geliyor Red Bull'da. Massa'yı da Ferrari ile pitte görüyoruz. Yolda Rosberg de pit alanında. Grosjean'ın pit stopu. Vettel şimdi liderliği devraldı. Bakalım nerede çıkacak Romain Grosjean işte. Mark Webber onun önündeki yerini koruyor Lotus'la beraber. Pite girmeyen tek bir isim kaldı. Yarışa sert lastikle başlayan Daniel Ricciardo. Evet, Webber geçti. Vettel üçüncü sırada. Şikanda içeriği kapatmaya çalışıyor. Ricciardo Massa Fernando Alonso'nun içerisine şöyle bir bakış attı. D R S ile beraber Alonso'ya direnemeyecek şu anda Ricciardo. Aynen öyle oluyor. Ferrari geçiyor Toro Rosso'yu. Sırada şimdi Felipe Massa olacak. Ricciardo'yu sıkıştırmak adına Hamilton. Webber'den ikinci pit stop geliyor sevgili izleyiciler. Yarışın orta noktasına gelmeden ikinci pit stop. Beklenti iki pit stopta ama üçe doğru kayacak gibi gözüküyor gerçekten de. Çünkü ilk pit stoplar da yumuşak lastikle gidilen bölümde çok erken geldi. Grosjean kullanılmış bir sert lastikle on yedi turu tamamladı. Şimdi sıfır set lastiğe geçiyor. Finish'e kadar gidecek. Lastiği takmış oldu Romain Grosjean. Sebastian Vettel pitte. Yarıştaki son pit stopu normal şartlarda Vettel için.
Tabii son bölümde Grosjean'a göre ciddi bir lastik avantajı olacak Vettel'in. İşte Romain Grosjean önüne geçiyor. Girecekler. Lotus'ta Grosjean kaçmaya çalışıyor. Son üç yılın şampiyonu Vettel kovalıyor Suzuka'da. İşte start düzlüğü, işte D R S. Grosjean içeriği duvara doğru yanaşarak kapatmaya çalıştı ama olmadı. Sebastian Vettel içeriye girdi ve rakibini geçiyor. Lotus'u geçiyor Sebastian Vettel. Bakalım bu taktik ne getirecek Avustralyalı pilota. Jenson Button'la Sutil'in mücadelesi işte bu şekilde. İşte pit stop ve Webber üçüncü sırada yarışa geri dönüyor. Vettel'le beş turluk. İşte start düzlüğü. Ön tarafta Bottas, Vergne, Ricciardo, arkada Maldonado'ya tur bindiren Grosjean ve Webber. Start düzlüğü ve D R S. Bu şansı iyi kullanması lazım Webber'in. İşte içeriye girdi. Grosjean kapatmaya çalışıyor. Webber çizgiyi yakaladı ve nihayet ikinciliğe yükseliyor Mark Webber. Red Bull ilk iki sırada. Şampiyon olamıyor Suzuka'da ama puan farkını biraz daha açıyor. Hindistan'daki şampiyonluğa bir adım daha yaklaşıyor ve dokuzuncu kez kazanıyor bu sezon Vettel. Japonya'da stratejiyle Lotus'u mağlup ediyor. İkinci bölümü uzun atıyor ve devamında Romain Grosjean'ı.